Selamlar herkese. Uzun bir aradan sonra, ama gerçekten uzun bir aradan sonra tekrar kaldığım yerdeyim. Neredeyim? Şöyle göstereyim. O meşhur Harry Potter Köprüsü'nün orada Glenfinan'deyim. Yolculuğuma ara vereli tam bugün 6 ay olmuş. Bir aylık bir ara vermek zorunda kalmıştım bu yasaklardan dolayı. Ama bu bir aylık yasaklar uzadı uzadı ve 5-6 ay kadar sürdü. Ve ben de ilk iş olarak eşyalarımı topladım, yola çıktım. Resmen aylardır bugünü bekliyorum. Şu an nasıl mutlu olduğumu anlatamam. Şu hissettiğim özgürlük ve onun hissettirdiği o mutluluk inanılmaz bir şey. Normalde planım tam olarak kaldığım yere, yani Mallaig'e gidip oradan başlamaktı yola. Yani bunu planlarken ki amacım da Mallaig'e gidecektim. O en son konakladığım otelde, hostelde neyse oraya eşyalarımı bırakacaktım. Trene binip buraya gelecektim. Burada o içimde kalan şeyleri halledip tekrar trene binip Mallaig'e gidip oradan eşyalarımı alıp yolculuğuma oradan başlayacaktım. Planım buydu. Ama daha sonra düşündüm, bir yerde konaklamamın sebebi duş almak. Onun dışında en büyük sebebi de kıyafetlerimi kurulamak oluyordu. Şu an zaten daha birinci günüm, bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Ben de direkt bu durakta indim. Yani aslında benim trenim oraya gidiyordu. Ben de bu durakta indim ve normalde ben Mallaig'den tekneye binip Isle of Skye'a geçmeyi planlıyordum. Şöyle de bir şey yapabilirim. O tarafa gitmektense bu taraftan böyle bir giden bir tane yol var. Dağların arka tarafından. O da belki 2-3 gün sürebilir. Tam olarak bakmadım. Yani bunu da trende gelirken birkaç saat önce düşündüm. Oradan gidip biraz daha farklı yerlerde görebilirim. Öyle bir şey de yapabilirim. Yani şu an yarın ne yapacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Zaten bu olayın en güzel yönlerinden birisi de bu. Yarın ne yapacağını bilmiyorsun. Nerede olacağını bilmiyorsun. Başına ne geleceğini bilmiyorsun. Her şey doğaçlama. Her şey sürpriz. Karşına her şey çıkabilir. İyi ya da kötü. Bu olayın da en güzel yanı bu.
Evet, o beklenen an geldi. Hava çok güzeldi. Şu an yağmur başladı. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir de bu ilk videodan biraz konuşayım. İskoçya'ya ilk çıktığımda biraz mecburi bir yola çıkış olmuştu ve tamamen plansızdı. Yani ekipman olarak, psikoloji olarak hiçbir şekilde hazır değildim ve hayatımda hiç bu kadar üst üste yağmurun altında kalmamıştım. Karşıma çıkan sorunlara çözüm üreterek geçti. Ama şu an biraz daha keyfi yani ve karşıma çıkabilecek şeylerin artık farkındayım. Onun dışında da biraz beni konforsuz duruma düşüren şeylerle ilgili de bazı çözümler ürettim. Kendime birkaç şey aldım. Yani bu yağmur yağacak. Artık bu ıslanmaktan, yani bundan zevk almak zorundayım. Böyle bir şey yapıyorsanız da bundan zevk almak zorundasınız. O yüzden güzel. Gerçekten evde oturup zamanın geçmesini beklemekten çok çok daha güzel. Üşümek, ıslanmak, yorulmak. İnsan gerçekten yaşadığını fark ediyor böyle şeyler olduğu zaman. Yanıma çok az su almışım. Ama buralar bizden sorulur. Daha önce şuradan akan sudan doldurup yemek yapmıştım. Gene dolduracağım termosuma. Evet. Zaten bunu kaynatacağım için bir sıkıntı yok ama kaynatmadan da içsen gene de bir şey olmuyor. Denedim, bir şey olmadı. Çünkü durgun, durgun bir su değil yani. Akan bir su. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi bir makarna falan yapacağım. Yemeğimi yiyeceğim. Bugün erken uyumam lazım. Evet, nasıl olmuş ama? Manzaram güzel değil mi? Günaydın. Dün gece öyle bir uyumuşum ki. Sessizlik yani sıfır ses ya, sıfır ses. Sadece şurada akan suyun sesi geliyor. İşte arada kuşların sesi falan geliyor arkadan. Çok güzeldi. Şimdi kalktım. Şöyle bir şey oldu. Dün daha önceki videomda söylemiştim ya, saat 10.30 ve 3.30 gibi geçiyor tren buradan. Dün saat 6'dan sonra tren geçti buradan.
Oğlum bu tren niye bu saatte geçti? Neyse, benim planım <laughs> zaten yarın çekmekti de. 3.30'da geçmesi lazım bu trenin. Belki şöyle olabilir. 10.30, 3.30 hala vardır. Ekstra sefer vardır. Ya da belki o tren gecikmiştir, bilmiyorum. Yani şimdi çadırımı bıraktım şuraya. Şöyle göstereyim. Şu kaya şeyin arkasında. Aynı renk çadırım. Çadırımı o yüzden bu renk aldım bu arada. Hadi şu an İskoçya'dasın, yani çadır turuncu da olsa sarı da olsa hiçbir sıkıntı olmaz ama yarın bir gün biraz daha sıkıntılı bir yere gittiğin zaman, bir ülkeye gittiğin zaman kamufle olmak her zaman güzel. Ha yani burada olmaz diye bir şey yok. Burada da olabilir ama ihtimali çok düşük. Ha ne olur? Mesela şu an buradan, bu yoldan geçen birisi şu an benim o çadırımı görme ihtimali düşük. Yani oraya bakmazsa görmez. Ama sarı olsaydı bu tarafa doğru giden bir insan şurada duran sarı rengi, turuncu rengi her neyse direkt görecekti. Dikkat çekecekti. Yani durduk yere sıkıntı çıkabilirdi. O yüzden çadırım yeşil. Birçok yere kamufle olabiliyorum. Neyse, normalde de çadırımı, bisikletimi falan bırakıp da arkamı dönüp bir yere gidemem. Yani biraz uzaklaştığım zaman bile arkamı dönüp bakarım bir şey olmuş mu diye ama burası biraz şey, herkesin geçtiği bir yol değil. Çünkü ileride bir kapı var. Sanırım şurada ya otel gibi bir şeyler var ya da birilerinin işte evleri var artık, yaylası var işte, neyse. O yüzden şuradan 10 kişi gördüysem birisi bisiklet sürerek geçti, birisi koşu yaparak geçti, birisi köpeğiyle koşuyordu. Yani o insanların hiçbirisi gelip de çadıra bir zarar vereceğini sanmıyorum. Ama gene de ben <laughs> tabii ki kameramı falan aldım. Şu çanta da benim ekipman çantam. İçinde drone'um, lensim, bilgisayarım, bütün önemli olan elektronik aletlerim o çantada. Onları yanıma aldım. Şimdi dışarı doğru bir çıkacağım. Bir şey yapacağım. Şu saatleri bir soracağım. Hemen bir gidip geleceğim. İlla ki birileri biliyordur. Ona göre de geri dönüp burada çekimimi yapacağım. Ben bunu öğrenip geleyim hemen.
Hi, you want a parking ticket?
<laughs> No, I just need information from you.
Yes.
Do you know what time the train pass in May?
It should be about the same like now. It's on the window here. You can take a picture with the greens.
Ah, okay.
Yeah, take a.
So four times in a day.
It's yeah, in May, yeah, there will be, because there are the train goes twice to Mallaig and back.
Uh-huh, yeah.
So there is a morning service between 26th of April and 29th of October, running 7 days a week.
Okay.
And the afternoon service runs between 26th of April and 1st of October.
Yes.
So the second one stops like 3 weeks before, 4 weeks before the morning.
Okay, so it's not gonna stop now.
Only from October it will stop, yeah?
Yeah. Yeah, it was October. I missed it.
Where are you from? Are you Turkish?
Turkey. Turkey.
I thought you're French.
What? <laughs> You look like Bulgarian.
<laughs> Really? I'm Romanian.
Romanian. <laughs> Okay, I'm close.
Neighbors. <laughs>
I'm close, yeah. <laughs> Okay, I'll come back here again.
Yeah. All right. See you later.
I just need to take the picture. <laughs> All right, what's your name?
Alan.
Alan.
Yeah.
Okay, Mustafa.
Good to meet you, Mustafa.
<laughs> Yeah, good to meet you, man. See you, bye bye. Ben daha önce şuradaydım. Şuradaydım. Burada önüme insanlar dizilmişti böyle. Tam şuradan çekeceğim. İnsanlar öyle arka tarafa doğru devam ediyor. Artık kimse geçemez önüme. Çünkü önümde geçilebilecek yer yok. Önüm tam burası. Evet, bu kadraj güzel. Did you get it?
Yeah.
You have 50 millimeter. You didn't get me, right?
Yeah. No, I didn't have
Perfect, good. <laughs> Açık kalmış GoPro. Sonunda, sonunda istediğim fotoğrafı aldım. Ama bir gün daha burada kalacağım. Başka bir şeyler daha var kafamda.
So how many miles do you do per day?
It depends, like sometimes 100 kilometers, sometimes 30 kilometers.
Yeah.
I mean, if I see some nice places, I just stay.
You
<laughs>
Planning to go to the islands at all?
Yeah.
Yeah.
Yeah. So you driving?
Yeah, we're in our camper van, just transit van.
Ah, okay, perfect. So, yeah.
So yeah.
So where are you from?
We're from England.
England.
Yeah.
Okay.
There was a valley back in Glencoe that we wanted to go into, but they're doing roadworks there, Glen
Yeah.
Glen Etive.
Etive, but it's shut until Monday, so we don't know whether to go.
Yeah, the James Bond's movies place, right?
Yeah,
Yeah, Skyfall stuff there.
Yeah.
Skyfall I think was shot down.
Yeah, Skyfall, yeah.
Yeah, so I want to go there, but it was closed.
Why was closed?
They're doing the road works.
They were doing roadworks or something, yeah.
Ah, okay.
So now we don't know whether to go back, stay there, or go up and then on our way back down.
Uh-huh.
Yeah.
We don't have a lot of time.
We got another 2 weeks.
How long? 2 weeks.
Yeah.
Yeah, it's enough with the caravan.
Yeah.
Yeah.
It's good.
Yeah, we can do a lot of big trips.
Yeah. So, where are you going today?
We don't know.
We've got to do a hike somewhere, but I don't know where.
Yeah.
Are you going to be around here? You can stay here.
Yeah.
Be around here somewhere.
There's a couple of other lochs I want to see. There's a waterfall near here that I want to see.
Uh-huh.
We was gonna do Ben Nevis, but there's snow at the top and we don't have the kind of experience to get up there and that, so.
<laughs> Yeah.
<laughs>
100. yılının anısına asmışlar sanırım buraya. 1897 yılında yapılmış. Bir yıl sürmüş yapımı. Ve 18.904 pound'a mal olmuş. Bu da böyle bir bilgiydi. Sesim çok yankılanıyor burada ha. Enteresan bir şekilde. Bugün 3 kere daha geçecek. Bu konuda çok şanslıyım. Çünkü kafamda bir iki tane daha şey var. Bir tane drone'la video almak istiyorum. Bir tane de drone'la fotoğraf almak istiyorum. Şimdi bunların ikisini aynı anda yapamıyorum. Bugün buradayım yani. Bunu çektikten sonra bir şeyler pişirip bir şeyler yiyeceğim. Şu an planım bu. Hedefim bu. Eğer bugün bunları çekersem yarın rahat bir şekilde bineceğim bisikletime, yola devam edeceğim. Başlayacağım yani. Şimdi dedim ya 4 kere geçiyormuş tren diye. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu son 2 geçişi burada drone videosu almaya çalışarak geçirdim. Tren buradan gelirken insanlar şurada bekliyor, tamam mı? Biz burada fotoğraf çekiyoruz. Şimdi tren de tamam çalışıyor ama aynı zamanda şov için geçiyor buradan yani. Şimdi bu tren buraya geliyor, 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 geliyor. Burada buharı salıyor. Neyse, dumanı işte.
Aynı şekilde buradan geldiği zaman da normalde insanlar hep burada bekliyor ama bunun fotoğraf çekme yeri burasıdır aslında. Kimse bilmiyor burayı. Yani drone'u kaldırdım. Şöyle havaya kaldırdım. Tren buradan geldi, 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 geldi. Artık kadrajdan çıkacak, dumanı açmaya başladı. İstediğim çekim olmadı. Çünkü yani benim hayalim buradan böyle dumanı sala sala böyle gidecek diye hayal ediyordum. Yani düz bir tren geçiyor videoda. O yüzden o içime sinmedi. Ama sıkıntı yok. Neden? Çünkü benim istediğim fotoğraf bu sabah çektiğim fotoğraftı. Ben onu çektim. Yani o bana yeter. Bunlar biraz ekstraydı. Yarın sabah kalkacağım. Gitmeden önce 10.30 gibi işte ilk tren geçecek. Onu bir tekrar deneyeceğim. Artık o makinistin inisiyatifine bağlı. Şans. Bakalım artık göreceğiz.